Arkadaşlar tekrar merhaba. 6. ünite 6. videoyla birlikteyiz yine. 5. Videomuzda soru çözümüne başlamıştık OGM materyalden. Bu sayfadan mutlaka yararlanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. EBA'dan giriş yapıyorsunuz. Etkileşimli kitaplar var, bilgi yarışması var, soru bankası var. Her ders için geçerli arkadaşlar. Burada deneyler, projeler var. İstediğiniz zaman boş vaktinizde girip bir inceleyin isterseniz. Şimdi biz konumuza geri dönelim. İlk 5 sorumuzu çözmüştük. Şimdi diğer 5 sorumuza geçtik. 6. sorumuzda devam ediyoruz. Kesinlik, geçmişte kesinlik dereceleriyle ilgili 6. ünite konumuzdu. Bakalım neler diyor. Soruda 6. soruda boşluğa gelebilecek en uygun seçeneği bulunuz diyor. He drives a very expensive sports car. Çok pahalı bir araba sürüyormuş değil mi arkadaşlar? His shoes are the most expensive brand. Ayakkabıları çok pahalı, en pahalı bir markaymış demek ki brand diyor. I think, ne diyebiliriz arkadaşlar? Yani çok zengin. Ne diyebiliriz buraya? Çok zengin olmalı diyebiliriz. Çok zengin. Yani bunlardan geçmişten bahsetmiyor zaten burada değil mi? Bir dikkat edelim. Çok geçmiş. Bakın he drives geniş zaman kullanmış. Yani might be diyebiliriz bence. Bunların hepsi geçmiş zamanda. A, B, C, D şıkları hepsi geçmiş zamanda ama E değil. Bence E. Çünkü burada geçmiş zamanla ilgili bir cümle vermemiş. Burası tuzak sorulardan birisi olabilir. Peki 7. soruya birlikte bakalım tekrar. Aşağıda verilen durumda söylenebilecek uygun ifadeyi bulunuz diyor. Your friend was supposed to call you yesterday. Arkadaşın seni dün aramalıydı, arayacaktı. And tell the result of the competition. Yarışmanın sonucunu bildirecekti ya da söyleyecekti diyebiliriz. Söyleyecekti ya. Değil mi arkadaşlar? He had a battery charger, şarjı varmış. And limitless internet connection, limitsiz internet bağlantısı da vardı diyor evde. You waited for his call. Aramasını bekledin. Or message all day yesterday. Bütün gün, dün bütün gün aramasını veya mesaj atmasını bekledin diyor. But, fakat, he didn't. Fakat o ne aradı ne de mesaj yazdı. When you see him in class the next day, bir sonraki gün onu sınıfta gördüğün zaman ne söylersin diyor arkadaşlar. Yani clearly, açıkça ne söylersin, ne ifade edersin? Bakalım birlikte. These things always happen. Böyle şeyler olur değil mi? Demezsin herhalde değil mi? Bütün gün seni bekledim dersin. Yani birazcık kızmışsındır ona. Veya B'de you may have called me. Beni aramış olmalıydın ama I was busy. Fakat ben meşguldüm demezsin herhalde arkadaşlar. Yani niye beni aramadın? İnternetin vardı, şarjın vardı, biraz yakınırsın, bir sitemde bulunursun, değil mi? Bakalım, devam edelim. C'deyiz. You could have called me. Yani bu olabilir sanki. Beni arayabilirdin. Ama aramadın. Elinde bir fırsat geçti. Yani fırsatın vardı. İnternetin vardı, şarjın vardı ama aramadın. C diyebiliriz. My battery was dead. Şarjım bitmişti demeyiz. Senin değil, arkadaşının şarjı önemli çünkü o. Internet connection are very fast these days. Bugünlerde internet bağlantısı çok hızlı. Yani konuyla ilgisi yok. Aramamış zaten. Onun için en yakın cevap, uygun ifade bence C arkadaşlar burada. Devam edelim. 8. Sorudayız. Soruda boşluğa gelebilecek en uygun seçeneği bulunuz diyoruz arkadaşlar. I don't know where my sister is now. Şu anda benim kız kardeşim nerede bilmiyorum. She left 2 hours ago. 2 saat önce ayrıldı. 2 saat önce çıktı. It is difficult to guess where she went. Nereye gittiğini tahmin etmek çok zor. She nokta nokta downtown şehir merkezi demek arkadaşlar, for shopping. Alışveriş için şehir merkezine gitmiş olabilir diyeceğiz herhalde, değil mi arkadaşlar? Yani bir tahminde bulunuyoruz. Zayıf bir tahminde bulunuyoruz. Olasılığımız çok az. Hangisini söyleyebiliriz? Güçlü tahmin değil. Güçlü tahmin deseydi must have diyecektik ama zayıf bir tahmin might have olabilir. Went demeyeceğiz çünkü gitti, emin değiliz nereye gittiğini. Had to go gitmek zorundaydı. Should have gone gitmeliydi ama gitmedi anlamı veriyordu, değil mi? Should have yapılması gerekiyordu ama yapılmadı diyoruz veya was going gidiyordu demeyiz herhalde arkadaşlar. A şıkkı gitmiş olabilir diyeceğiz. Zayıf bir ihtimalden bahsediyoruz. Dokuzuncu soruya bakalım. I don't know where the Petersons went on holiday, but they bought euros before they left. Peterson'ların nereye gitti, tatil için nereye gittiğini bilmiyorum diyor. Fakat they bought euros before they, fakat gitmeden önce ne almışlar? Euro almışlar arkadaşlar. So they, yine bir tahminde bulunacağız arkadaşlar. Nereye gitmiş olabilirler? A'yı diyemeyiz herhalde, gitmiş olamazlar diyemeyiz. Gitmiş olabilirler. İtalya veya Greece, Yunanistan'a gitmiş olabilirler. Güney Amerika Olabilir mi? Zannetmiyorum arkadaşlar. Veya Avrupa'ya gitmiş olamazlar da diyemeyiz. Çünkü Euro aldıklarına göre Avrupa'da ülkeye gitmiş olabilirler. Bence B diyeceğiz burada. En güçlü söyleyebileceğimiz ihtimal burada arkadaşlar. B şıkkı. Evet, son sorumuza bakalım. What can you say about the grandfather according to the statement below? Aşağıdaki duruma göre büyük babanıza ne dersiniz diyor arkadaşlar. Bir bakalım durumda ne anlatıyor bize? In his entire life, bütün hayatı boyunca, my grandfather woke up every single day at 7 a.m. Her gün saat 7'de uyandı. Virgül, bakın bir şey daha anlatıyor bize. Picked up a fresh wild flower on his morning walk. Sabah yürüyüşe çıktığında taze güzel bir çiçek kopardı ve onu took it to my grandma ve grandma'ya verdi diyor. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel bir şey. Peki bu durumda ne söyleyebiliriz büyük babamız için? He can't have been deeply in love with her. Tabii ki diyemeyiz. Aşık olmuş olamaz diyemeyiz arkadaşlar. Her gün saat 7'de kalkıp çiçek kopartıp yürüyüş yaparken onu eşine veriyormuş bu zaman. Aşık olmuş diyemeyiz herhalde. Aşık olmuş olmalı diyeceğiz. Çok güçlü bir tahminde bulunmamız lazım, değil mi? He must have been deeply in love with her. Bence B şıkkı arkadaşlar. Diğerlerinde hiç bakmamıza gerek yok. He must have been çok derin bir aşkla o eşini seviyor olmuş olmalı diyeceğiz arkadaşlar. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Peki testi bitir diyelim. 10 soruyu da yaptık. Evet, doğru cevap sayısı 10, yanlış cevap sayısı 0. Süper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10'da 10 yaptık birlikte. Siz de tavsiye ediyorum bu sayfalara girin bakın. Tekrar ediyorum, burada da gördüğünüz gibi OGM Material ya da Gov.tr'den girip sorulara, sayfalara, etkileşimli kitaplara bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videolarımızı seyretmeye devam edin. Hoşça kalın.